Bizler zatını hakkı ile hamd etmekten aciziz. Razı olacağın ve zatına yakışır bir hamd ile sana hamd ederiz. Saltanatının azameti, vechinin celali kadar Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a ve ehli beytine salat ve selam olsun. Allah'ım İslam'la şereflenmemize, bizleri ve atalarımızı küfür ve şirk bataklığından kurtarıp makamların en yücesi olan zatına kulluk makamına ulaşmamıza vesile olan Peygamber Efendimizin güzide ashabına selam olsun. Onların makamlarını yüce eyle. Onları ve bizleri merhametinle af eyle. Efendimizin Havz-ı Kevser'inde buluşmayı nasip eyle. Allah'ım işlediğimiz bütün günahlardan pişmanlık duyar, sana tövbe ederiz. Tövbelerimizi kabul et. Günahımızı temizle. Duamızı kabul buyur. Ayaklarımızı sabit kıl. Dilimizi doğru yap. Kalplerimize hidayet ver. Göğsümüzdeki kin ve hasedi çıkar. Allah'ım sahabe efendilerimizin canı pahasına bizlere devrettikleri bu kutlu davayı ve sancağı canı pahasına korumayı ve gelecek nesillere izzetle devretmeyi bizlere nasip eyle. Bizleri zatına layık bir kul, Efendimiz'e layık bir ümmet ve bu kutlu davaya layık bir er eyle. Allah'ım bizlere, kavmimize ve şehrimize hakikati görecek basiret ve hakikate uyacak irade nasip et. Batılı görecek basiret ve ondan uzaklaşacak irade nasip et. Allah'ım İslam düşmanlarının İslam alemi üzerine oynadıkları oyunları ve kurdukları hileleri boşa çıkar. Bizlere basiret, şuur ve onların hilelerini başlarına geçirecek, tuzaklarını boşa çıkaracak yolları kolaylaştır. Şehrimizi, beldemizi batının ve onların yerli uşaklarının planlı ifsad ve hayasızlıklarından koru. Ey Rabbimiz, gençlerimize onların gerçek yüzlerini ve niyetlerini görecek ve anlayacak basiret ver. Bizden gibi görünüp de bizi ifsad edenlere fırsat verme ya Rab. Neslimizi ifsad edenlere fırsat verme ya Rab. Gençlerimize edebi, hayayı ve imanı sevdir. Küfrü, hayasızlığı ve fıskı fücuru sevdirme.
Allah'ım İslam ümmetine birlik ve beraberlik nasip eyle. Dirlik nasip eyle. Birbirimizi sevmeyi ve korumayı nasip eyle. Allah'ım bizleri kutlu davamızdan alıkoyan bütün davranış ve düşüncelerden arındır. Kalbimizden dünya sevgisini çıkar. Kalplerimizi muhabbetinle doldur. İslam sevgisi ve mücadele aşkı ile doldur. Allah'ım kalplerimize huzur ver ve güzel şehrimize huzur ver. Her türlü bela ve musibetlerden muhafaza buyur. Yerin ve göğün bereketlerini şehrimizin üzerine yağdır. Allah'ım dışım halka iyi göründüğü halde içimin kötü olmasından sana sığınırım. İnsanların gördüğü amellerimi düzeltip senin gördüğün kalp ve niyetimi bozmaktan sana sığınırım. İnsanlara en güzel taraflarımı gösterip sana en kötü taraflarımı göstermekten sana sığınırım. İyiliklerimle halkın rızasını kazanırken kötülüklerimle senin kızgınlığını kazanmaktan sana sığınırım. Bizleri İslam'dan ayırma. İslam'dan başka yol arayan sapkınlardan eyleme. İman üzere dünyadan ayrılmayı nasip eyle. Bizleri kıyametin dehşetinden koru. Hamd sanadır, dönüş sanadır. Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.